Merhabalar sevgili dostlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. İbrahim Ünal hocamızla, babamla birlikte karşınızdayız bugün de Çocuk ve Biz'de ve sizlerle her zaman olduğu gibi çarşamba günleri konuştuğumuz üzere aile ile ilgili konularımızdan birisini konuşacağız. Eşlerin birbirlerine karşı sevgi dillerinin nasıl olması gerektiği ile alakalı ve sevgi dillerimizi birbirimize anlatabiliyor muyuz? Bununla ilgili konuşacağız. İkinci bölümde de sizlerden gelen telefonları alacağız inşallah. Baba hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyisin inşallah.
Elhamdülillah. Sen nasılsın bakalım?
Ben de iyiyim, sağ olun. İstersen aile hayatın içinden köşemiz var. Onu dinleyelim, daha sonra sohbetimize devam edelim.
Hı. Evet.
Olur?
Tabii.
Aile hayatın içinden diyoruz. Bey, söylemeyeyim diyorum kırılacaksın diye ama bu kadar sebze meyveyi doldurmak zorunda mısın Allah aşkına? Bittikçe alırız. Tamam, iyi hoş. Evi dolduruyorsun da çürüyor ayol. Buzdolabında yer kalmıyor. Dondurucu ağzına kadar dolu. Öğrencilere veriyorum, onları yemeğe çağırıyorum ama maşallah bereket oluyor, sanki hiç eksilmiyor. Hanım, niye öyle diyorsun? Evimiz bolluk olsun, şenlik olsun, dolabımız boş kalmasın diye alıyorum. Hem çok seviyorum yenip içilmesini. Çoluk çocuğum, sen, gelen misafirler yesin içsin, dua etsin diye seviniyorum. Rahmetli babam da böyle yapardı. Annem yokluktan hiç hoşlanmazdı. Babam da anneme çok düşkündü. O memnun oldukça babam da ha babam taşırdı. Hevenk hevenk muzlar, kasalarla şeftali, kayısı, eve kiloyla hiçbir şey alınmazdı. Bir kilerimiz vardı hanım, göreceksin. Sucuklar, pestiller, pekmezler dolup taşardı. Öyle kiloyla et tavuk almayı babam ayıp görürdü. Aman bey, çok hoşsun. Allah razı olsun, alıyorsun ediyorsun da sana bu konuyu daha önce de hatırlatıyorum. Ama maşallah sen pek aldırmıyorsun. Her şeyden önce sen babanı model alıyor olabilirsin. Hacı anne bunlardan pek hoşlanırdı rahmetli. Ama ben hacı anne değilim ki. Ben Hacı Ayşe'yim. Benim hoşlandığım şeyler farklı. Neymiş sultanım sizin hoşlandığınız şeyler? Dalga geçmeyi bırak Ahmet Bey. Zaman zaman söylediğim konular işte. Sohbet etmeyi, beraber zaman geçirmeyi, birlikte seyahat etmeyi seviyorum diyorum ya, buna benzer şeyler. Çoluk çocuğunu ihmal ettiğim pek söylenemez ama sanki bana biraz daha zaman ayırsan çok mutlu olacağım gibi. Sana zaman ayırmadığımı mı düşünüyorsun? Evet, bazen kendimi yalnız ve değersiz hissediyorum. Seninle zaman geçirdiğimizde bu duygum kayboluyor. Demek ki beraber daha çok zaman geçirmeliyiz. İyi iyi, gayret ederim.
Huylu huyundan vazgeçmez diyorlar ama bakalım bizimki huyundan vazgeçebilecek mi? Ne yapayım? Sevgi dilimi ona iletmek zorundayım. Konuşmak en kestirme yollardan biri. Deneme yanılma yolu da bir yoldur ama neticesi uzun sürer. Herhalde kadınlar sevgi ve ilgi yollarını özellikle belirtmek isterler. Ama uygun üslupla. İstemediğimiz durumları açık ve net anlatsak, beden dilimiz sert olmasa, hem beyler hem hanımlar olarak nezaketli ve güler yüzlü iletimde bulunsak. Yanlışa devam ederlerse ya da bize göre yanlış gördüğümüz tutum varsa onlardan açıklama beklesek. Bağırıp çağırmak, sinirlenip öfkeli hareket etmek neticeye ulaştırmadığı gibi kalplerdeki var olan sevgileri de yok ediyor. Sevgi dillerini de anlaşılmaz kılıyor. Ne dersiniz dostlar? Hikayemizi dinledik.
Evet.
Bildik geldi mi baba? Ailelerde yaşanan durumlardan birisi gibi değil mi? Çok böyle.
Çok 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 tanıdık geldi.
Evet.
Yani tanıdık gelmesinin sebebi ailelerle de görüşüyoruz ya, dertleşiyoruz, onları dinliyoruz.
Evet.
Dinledikçe de bunu anlıyoruz. Çok çok bildik geliyor, tanıdık geliyor bu tarz durumlar. Zaten düşünüyorum da toplumda insanlar kendi kendilerine işkence ediyorlar. Yani eşler birbirine işkence ediyor, kötülük yapıyorlar. Ellerinde imkan olduğu halde başkalarına hiç gerek yok. Komşunun rahatsız etmesine gerek yok. Yani komşulara ben tavsiye ederim. Siz komşularınızı, diğer komşularınızı rahatsız etmeyin. Onun eşi yetiyor kendisine.
Evet. Şimdi şöyle görüyorum baba. Sevgi dillerini ulaştırmak birbirimize dedik ya, birbirimizin beklentilerine cevap verebilmek eşler arasında. Hikayemizde de gördüğüm gibi, hikayede dinlediğimiz gibi kişiler, eşler kendileri neyden hoşlanıyorlarsa karşıdakilerine de aynısını yapıyorlar. Diyelim bu hikayede adam eve çok şey alınmasından hoşlanıyor. Bunu da ev halkının da bundan çok şey zevk alacağını düşünerek aynısını davranıyor. Ve acaba eşim neden hoşlanır diye belki aklına hiç gelmiyor. Çünkü kendisi bundan o kadar keyif alıyor ki aldıkça hanımının da bundan çok hoşlanacağını düşünüyor. Oysa hanım diyor ki çürüyor bundan, ne gerek var, bittikçe alalım diyor.
Bu şuna benziyor. Bir dilden konuşuyorsun, karşıdaki başka bir dille konuşan bir insan, sen mütemadiyen anlatıyorsun ona.
Evet. Evet.
Onun dilini bilmiyorsun. Yani ben konuşuyorum. Tamam bir şey yok ki. Ben onunla konuşuyorum. Ben onunla sohbet ediyorum. Sohbet ediyorsun ama o anlamıyor. O anlamıyor. Şimdi ülkelerin milli eğitimleri dil öğrenmek için dünyanın parasını, masrafını yapıyorlar.
Evet.
Fakat esasında masraf yapılması gereken netice itibariyle doğru dürüst öğrenemiyorlar. Esasında masraf yapılması veya üzerinde durulması gereken konu eşlerin sevgi dillerini bilmektir. Çocukların sevgi dillerini bilmektir. Bunun için çok büyük kurslara gitmeye gerek yok. Para yatırmaya da gerek yok. Kolay değildir. Biraz zordur. Ama niyet önemlidir burada. Ben eşimin dilini öğreneceğim. Yani sevgi dilini öğreneceğim. Sevgi dilini.
Evet.
O neyden hoşlanıyor? Ve çoğu zaman da anneler özellikle çocuklarına bir şey yedireceğim diye zorlarlar ya. Veyahut da hastalara zorlarlar. İlla da şunu yiyeceksiniz, yiyeceksin diye. Peygamber Efendimiz, dikkat edelim. Bu biz sevgi dili konusunu esasında dinimizde hiçbir başka kitap okumasak orada bulabiliriz. Hastalarınızı yemeğe zorlamayınız. Yani herhangi bir şey, ya iyileşecek.
Ye ye iyileşirsin.
Ye ye iyileşirsin, bunu yersen iç. Veyahut da komşudan bir şey duydu, nane diyelim ki. Halbuki nane ona zararlı olabilir. Onun sevgi dili değildir. O hastalığın ilacı değildir o.
Evet.
Eğer alternatif tıptan iyi anlayan birisi varsa hangi hastalığa, hangi şifalı bitkinin iyi geleceğini bilir. Ondan ehlinden anlarsınız. Ya bana iyi geldi.
Bana iyi geldi, sen de iç.
Sen de iç. En fazla insanların yaptığı durum bu.
Halbuki onun bünyesi farklı, boyu farklı, her şey farklı.
Tabii. Şimdi mesela gençler işte hani ağzıma bile almak istemiyorum ya ama bizim dinimizde yok böyle bir şey. Flört etme dediğimiz şey. Yani flört eden insanları gördüğünüz zaman ne kadar birbirlerinin gözlerine bakıyorlar, çok dertleşiyorlar, ne kadar sevdiklerini ısrar ediyorlar, çevrelerine yayıyorlar. Herhangi bir lokantaya gittiğiniz zaman bir işte markette şurada burada ne kadar sevimli görünüyorlar. Aynı insanların birkaç yıl sonrasını gördüğünüz zaman yine bir lokantada yemek yiyorlarsa çoğu zaman pencereden dışarı bakıyorlar veya kapıdan gelenlere gidenlere bakıyorlar. Birbirlerine bakmıyorlar. Birbirlerine bakmıyorlar. Ne oldu? Bıktılar, bitti, bitti. Sevgi tükendi adeta. Sevgi tükendi. Sallantıda. Acaba ne yapayım? Bu sefer başlıyorlar. Komşuya soruyor, başkasına soruyor, arkadaşına soruyor. Ya sen bu işi bitir diyor.
Bitir bu işi sen. Bu iş bitmiş zaten. Senin yüzüne bakmayan, sürekli bilgisayarda oyun oynayan adamla senin ne işin var, ne ilgin var diyor. Şimdi o böyle akıl veriyor, ötekisi böyle akıl veriyor. Bundan sonra da hakikaten diyor o. Bu defa kendisini biraz daha geri çekiyor. İcabında çocukların okula gitmesini bekliyor veya çocukların evlendirilmesini bekliyor ama azap içinde bekliyorlar. Birbirleriyle hiç sanki karı koca değiller yani. Hatta salonda yatıyor bir tanesi. Salonda yatıyor veya çocukların odasında yatıyor.
Evet.
Adam geliyor oraya uzanıyor. Veya anne geliyor, ben ondan nefret ediyorum havasına giriyor. Böyle yaşıyor. Halbuki böyle olmayabilirdi. Böyle olmayabilirdi.
Çok daha kolay olabilir.
Böyle olduğu zaman da yine düzelir. Neden? Dil öğreneceksiniz. Dil öğreneceksiniz. Ha gerekirse bunun kursları varsa gideceksiniz. Gerekirse kursa gideceksiniz. Ama artık bunun kitapları da yazılmış. Bizler de bunu konuşuyoruz. Şimdi o zaman şöyle, benim sevgi dillerim ne? Eşimin sevgi dilleri ne? Bir kere aynısı değilsiniz. Biriniz erkek, biriniz bayan. Biriniz duygusal, biriniz değil. Şimdi duygusal olanla duygusal olmayan, kendisine göre otorite olan, beyni daha çok ya savaş ya kaç havasına bürünmüş olan, öyle olan bir insanla adeta çocuklarını korumak için çırpınan, bir tavukların civcivlerini koruduğu gibi çırpınan bir anne bir değil ki. O zaman ha sen de onun gibi ol diyor muyuz? Demiyoruz. Yani hanımefendiye ya sen de biraz gaddar ol demiyoruz. Adama da sen de o kadar duygusal ol demiyoruz ama birbirinizi tamamlayın diyoruz.
Evet.
Sizin böyle yaratılmanızın hikmetleri var diyoruz. Şimdi mesela diyelim ki sevmediğin yemeği ne kadar yiyebilir insan? Hatır içi. Hadi.
3-4 lokma.
O 3-4 lokma. Çoğu zaman annelerle çocukların arasının açılmasının sebebi bu. Peki sevmediğiniz insanla ne kadar yaşayabilirsiniz? O zaman eşinizi seveceksiniz. Formül bu şimdi. Önce bir formül bu. Bir arada mı yaşıyorsunuz? Bir aradaki yaşadığınız insanları sevmeye mecbursunuz. Özellikle aileyseniz eşinizi sevmeye mecbursunuz. Ya neresini seveyim? Neresini ne seveyim? Ne namaz var, ne abdest var. Ondan sonra bir karış çene, yani köylülerimizin ifadesiyle bir karış çene. Ondan sonra doğru dürüst yemek yapması bilmiyor. Ütüde birkaç tane pantolonda iz bırakıyor. Hadi sev. Peki niye evlendin?
Bunları yapması için mi sadece?
Bana mı danıştın? Hayır, bir de o var. Bana mı danıştın? Bana danışsaydın ben önceden konuş derdim. Neleri sevip sevmediğini, hangi işleri yapıp yapmadığını önce bir öğren derdim. Acele gözüne kaşına bakıp duracağına biraz da konuşturarak hangi hünerleri var, neden nefret ediyor, neyi seviyor, neyi sevmiyor, onları öğrenseydin. Onları öğrenseydin. Ha öğrenmedin, oldu. Olduysa şimdi o zaman bir çizgi çizeceğiz. Geçmişe takılmadan geleceğe hedeflemek. Geleceğe hedeflemek. Geleceğe bakacağız şimdi. O zaman ne yapalım? Şöyle yapalım. Bakalım bunu beğenecek misin? O zaman şimdi ben eşimi değiştirmeye başlayayım. Hadi başlıyorum. Doğru mu? Yok. Beğenmedim. Kendim de beğenmedim onu. Peki o zaman nedir? Eşimin sevgi dilini öğreneyim.
Sevgi dilini öğreneyim.
O zaman şu soru çıkıyor. Eşimin benden beklentisi ne? Beklentisi ne? Evin balkonunda oturup çay içmekten hoşlanıyor. Öğrendim. Ben ise diyelim ki kitaplara kapanıyorum veya başka iş yapıyorum, gidiyorum, geliyorum, hizmetlere gidiyorum efendim. İnsanların imanını kurtarmaya koşturuyorum dışarılarda. Ya o nasıl olsa bizden diyorum söz gelimi. Ama kadıncağız da yeni ev almışsınız. 2 seneden beri balkonda çay içmeyi bekliyor. Siz ise başkalarına odaklandınız. Eşinize hiçbir zaman odaklanmadınız. Arada sırada kendisine dönüp bakılmasını bekliyor. O çay çok güzel olmuş hanım demenizi bekliyor. Niye zaman ayırmıyorsunuz? Ne yapacaksınız? Buna zaman ayıracaksınız. Ha, ondan sonra oldu bak hemen ne oldu? Eşiniz değişti. Eline sağlık deyince çay daha güzel olacak. Çay daha güzel olacak. Ondan sonra ya pantolon ütüsü gerekiyor herhalde, ben şimdi topluma konuşmaya çıkacağım. Onu bir şey inşallah falan deyip şey yaptınız. O iştahla, o övgüyle, o iltifatla. Çünkü Mark Twain diye birisi, adam diyor ki ben bir iltifat beni 2 ay götürüyor. Ben bir iltifat 2 ay götürür beni.
Evet.
2 ayda bir adama bir iltifat etsen yetecek zaten. Şimdi bir eşinize siz iltifatı neye esirgiyorsunuz ki? Ondan sonra bir iltifat ettiniz eşinize. İltifat gösterdiniz. Ondan sonra ya ben adam hakikaten geçenlerde gördüm ki iz iz olmuş adamın elbiseleri, böyle bana ayıp oluyor diyor. Daha dikkatli yapıyor. Ondan sonra adam da üniversitede okurken hep ütü yaptığı için çok güzel yaparmış ama evlendikten sonra yapmıyor. Ya bu ütüyü yapıyorum ama acaba bir eksiklik falan var mı? Yanlış olmasın falan diye Yardım istiyor. Yardım isteyince hemen yardımına koşmak gerekiyor. Orada işte gereken yardımı yapacaksınız. Ne oldu? Adım atıldı. Adım atıldı. Karşıdakini değiştirmeye kalkmadan onun sevgi dilini öğrenmek suretiyle bu işi oldu.
Evet.
Bu iş oldu. Şimdi mesela hanımların birinci sevgi dili nedir diye bir soru sorsak genellikle
Onlara hediye almak ya da zaman ayırmak diyebiliriz.
zaman ayırmak değil mi? Zaman, en fazla iki şeyden hoşlanırlar.
İltifat etmeleri.
İşte doğum günleri, yaş günleri, evlilik yıl dönümleri vesaire hani o günleri hatırlamak, o günleri bir çiçekle gelmek veya şimdi cep telefonu çıktı ya, cep telefonuna mesaj yazmak. En azından bunları yapmak.
Evet.
Şimdi bu genel, bazıları da bunu hiç takmayabilir. Hiç önemli değil. Ya neymiş bu mesaj diye diyen hanımlar da çıkabilir. Ha illa da ben öyle yapacağım demeye de gerek yok. İşte bir hediyeyle ona gelmek ve en fazla
Özel günlerini bırakın, kandillerde, bayramlarda da olabilir mesela.
ha, tabii. Yani bu esasında şimdi hani hediyenin küçüğü büyüğü aranmaz diyoruz ya biz.
Evet.
Neden aranmaz? Ve biz siz işte yani kusura bakmayın bu rastladı işte fazla bir şey bulamadım. Elimiz boş gelmesin diye bununla geldik falan gibi deyince o estağfurullah sizin gelmeniz bir hediye diyor ya insanlar.
Evet.
Buradaki esas o ev sahibinin veya hediye verilen kişinin memnun olması olduğu konu ne?
Düşünülmek.
Kendisinin düşünülmesi. İşte nokta bu. Şimdi esas bu kelimeyi unutmayalım. Düşünülmek.
Evet.
Başkaları tarafından düşünülmek. Budur buradaki esas önemli olan. Şimdi ya düşünülmeye ne gerek var? Zaten bir arada yaşıyoruz. Bir arada yaşıyoruz ama düşünülmüyoruz ki. Yani kalıpların bir arada olması, kalplerin de bir arada olmasını her zaman gerektirmiyor ki. O zaman önemli olan kalıpların değil, kalplerin bir arada olması. Kalıplar uzakta da olabilir, başka yerlerde de olabilir. Siz onu düşünürsünüz ve ararsınız.
Evet.
Ben hanım filan yere geldim, şu anda terminalden indim diye bir ararsınız. Geldiğiniz zaman ararsınız. Gider gittiğiniz yerde ararsınız. Ne yaparsınız? Onu düşünürsünüz.
Evet.
Bu bir düşünmedir. Öyleyse sevgi dilinin tespitinde, teşhisinde düşünme yatar. Bunun altında düşünme yatar.
Evet, hanımların da herhalde en çok hoşlandığı ve beklediği konulardan bir tanesi de düşünülmek. Bazen beyler hanımlarının çok böyle zor beğendiğini gören beyler özellikle çok büyük hediyeler peşinde oluyorlar. Yani hanımını memnun etmek için çok büyük büyük hediyeler alayım. Onun için de maddi imkanı el vermiyor. Bu sefer hep erteliyor. Halbuki ertelemek yerine o anda elindeki imkanı neyse küçük bir hediye alarak eşini mutlu etmeye çalışsa aslında görecek ki ertelediği zamana hiçbir şekilde değmiyor.
Tabii benim bir arkadaşıma bir psikiyatriste gittiği zaman İşte sırtları ağrıyor, belleri ağrıyor, bir sürü hastalık var. Bir de tabii bunun psikiyatrik bir tarafı mı var acaba diye rahmetli Ayhan Songar, yani Mazhar Osman'ın hakiki mütehassıslarından.
Evet.
Yani Mazhar Osman derlerdi akıl hastanesine önceden.
Evet.
Yani Mazhar Osman orada meşhur olduğu için diyor ki sana ilaç falan vermeyeceğim senin eşine diyor. İstanbul Sarıyer'de filan yerde bir balık lokantası vardır. Gidin orada oturun diyor. Gidin orada oturun bir yemek yiyin diyor.
Deniz kenarında mı?
Deniz kenarında bir yemek yiyin diyor. Herhalde bunu anlıyor rahmetli Ayhan Songar. Eşinin böyle bir şey. Ya balıkların en iyisini hanım evde de pişirebilir. Ama özel ilgi, beraber. Adeta şöyle, ben artık eşimle beraberim. Ya evde zaten berabersiniz. Fakat o beraberlik ayrı ayrı beraberlik. Dedim ya, kalpler ayrı ayrı yerlerde geziyor. Siz birbirinizin sevgi dilini öğrenmemişsiniz. Sırtınızı dönmüş yatmışsınız.
Evet.
Somurtuyorsunuz sonra. Sofrada somurtuyorsunuz. Veya dışarıya bakıyorsunuz. Ya o eskiden ne kadar güzel diyordunuz, gözlerin diyordun, kaşların diyordun, şu diyordun, bu diyordun. Ne oldu yani? Şimdi gözlerin rengi mi değişti? Gözleri morarttın mı yoksa yani? Sen mi morarttın gözlerini? Demek ki şimdi böyle bir havaya girmeye ne gerek var? İlla da yani onun bedeniyle ilgili herhangi bir iltifat da gerekmeyebilir. Ama sevgi dili oysa,
Evet.
sevgi dili oysa o zaman bunun da söylenmesi, yani iltifatkar sözlerin söylenmesi, ben içimden severim. O zaman geriden içinden sevseydin. Hiç evlenmeseydiniz.
Değil mi?
Geçerken ben seni seviyorum deseydin. Ya bir araya geldiniz. Bir araya geldiğinize göre sevgini ızhar etmek, sevgini göstermek gerekiyor. Yani o zaman şöyle diyelim. Sevgisiz evlilik olmaz.
Evet.
Ama bizde yok. Mu diyorsunuz? Ben kendim de şahidim. Böyle diyen birçok insan elhamdülillah gösterdiğimiz işaretler ve yol üzerine düzelttiler.
Evet, sevgisiz evlilik olmaz. Sevgiyi iletmeden hiç olmaz diyelim o zaman.
Tabii şimdi bu konuda hani kitaplarda var ya, Beş Sevgi Dili diye kitapta var. O kitaba dikkat ettim. Altında Hristiyanlık inancı da yatıyor. Yani Hazreti İsa var altında. Hazreti İsa'nın önemli sözlerinden. Mesela onun şöyle bir sözünü almış. Düşmanını sev.
Bir ölçü.
Evet.
Düşmanını sev. Şimdi evin içindeki bey veya hanım düşman gibi oldu. Ve benim peygamberim de ne buyuruyor? Beni seninle ilişkini kesen sen kesme. Bu önce nerede uygulanacak?
Evde.
Evde. Sana zulmedeni bağışla. Ne yapıyor? Sana zulmedeni bağışla. Sana kötülük yaptı. Yani sana haksızlık yaptı. Haksızlık yaptı, bağışla. Yaptı. Çünkü bazı görüştüğümüz insanlar diyor ki bana diyor 30 sene önce beyim şöyle bir şey yapmıştı diyor. Hala onun intikamını almak için, intikam almak için uğraşıyor. Ha, düşünebiliyor musun?
Evet.
Yani o
Affetmek nerede kaldı?
yaşlanmış artık elden ayaktan kesildi, eskisi gibi dövmeyecek de bu defa da bu intikam alıyor. Bana falan zaman şöyle yapmıştı. Ya kapat geçmişi şimdi.
Kindar birisi ise özellikle.
Tabii şimdi bu eline ne yaptı? Fırsat geçti. Peki niye bir arada yaşıyorsunuz ki? Bir arada yaşayan, yani adeta azap çektiriyorsunuz. O zaman da geliyor komşudan birisi, siz böyle yaşayacağınız en iyisi ayrılın gitsin diyor. Ben de ne diyorum? Öyle değil, bir arada yaşamanın yollarını öğrenin önce diyorum.
Evet. Bir arada yaşamanın yollarını öğrenmek, aynı zamanda kim bunun farkına varıyorsa evlilikteki sorumlulukla alakalı, sevgi dilini fark etmekle alakalı kim farkında ise ona herhalde büyük sorumluluk düşüyor. O ne kadar yıprandığını düşünür ama aslında evliliği kurtaran bir anlamda da eşlerden o taraftır. O yüzden o sorumluluğuna herhalde devam etmesi gerekiyor. İkinci bölümde bunun da biraz üzerinde duralım, bir ara verelim.
Evet, tabii.
Daha sonra devam edeceğiz sevgili dostlar.